Evet, az sonra ezeli rekabet başlayacak. üç A, üç B Afacanlar Sınıfı futbol maçı. Şu anda Afacanlar Sınıfı'nın kampındayız. Evet, röportajımıza kaleciyle başlıyoruz. Ne diyoruz maç hakkında?
Rakip çok yavaş ya. Uykum geliyor hep.
Evet, golcümüz ne diyor acaba?
Bu maçı yeneceğiz, gol de atacağım.
Son maçta otuz metreden gol atan frikikçimiz. Ne diyoruz bu maç için?
Yeneceğiz.
Başka? Gol var mı?
Var evet, var.
Tamam.
Bir
Yedek kalecimizde söz. Yedek kulübesinde harikalar yaratan Bahadır.
Bu maçı yeneceğiz, hiç gol yemeyeceğim.
Tamam. Şimdi de süper sol ayak Kadir. Ne diyoruz?
Rakip bebek gibi, rakip bebek gibi olduğu için yeneceğiz.
Bebek gibi.
Evet.
Ne demek yani bu, emekliyorlar mı?
Evet.
<laughs> Yeni transferlerden Burak. Forma girdik mi Burak?
Girdik, girdik.
Evet, sen ne diyorsun?
Bu maçı yeneceğiz. Yenilmeyeceğiz yani. Gol de atacağım.
Taç atışlarıyla oyunu etkileyen topçumuz Sadıkcan.
Efendim.
Ne diyorsun?
Vallahi öğretmenim bu, bu uçağı çok yavaş gidiyor. Bir çaksam yapışacaklar yere. Bir sürü...
Evet, kurnaz futbolcumuz Alperen.
Kale, kaleciye Beşik'ten gol atacağım kesin. Kaleci çok yavaş. Her yerden atarım.
Vay. Sakin futbolcumuz Oğuz. Gördüğünüz gibi hala sakinliğini koruyor.
Önüne bak.
Evet, son transferlerden Enhar.
Ya yeneceğiz ya yeneceğiz. Başka çaremiz yok.
Samet son maçta cezalıydı. Ne diyoruz Samet?
Rakip çok zayıf, yeneceğimizi düşünüyorum.
Evet, Yener.
Ya yenebiliriz. Çünkü karşı taraf çok zayıf. Kalecileri biraz kötü. Yenebiliriz.
Yedek futbolcularımız da hazır mıyız maça?
Evet öğretmenim, zafer bizi bekliyor artık.
Vay. Ne diyoruz Berat?
Öğretmenim karşı taraf çok zayıf, yeniriz.
İyi inşallah. Evet, şimdi de takımını hiçbir maçta yalnız bırakmayan fanatik taraftarların tribün lideriyle görüşüyoruz. Evet. Ne diyoruz bu maç için?
Kızlar çok zayıf, sesleri çıkmıyor.
Rakip seyirci mi?
Evet.
Biz ne yapacağız?
Biz de gayret edeceğiz bağırmaya.
Susmak var mı?
Yok.
Tamam.